Çocuklar, Kanal Market sizlere birbirinden güzel bebekler sunmaya devam ediyor. İşte Sandy bebek. Üzerinde çok şık bir balo kıyafeti var. Ayrıca balo kıyafetiyle uyumlu, çok şık küpeleri ve kafasında dantelden bir tacı bulunuyor. Sandy bebeğimiz sağa sola dönebiliyor. İşte gördüğünüz gibi. Ayrıca isterseniz bu balo kıyafetini iki yönlü de kullanabiliyorsunuz. Çünkü hemen altındaki parçası çıkıyor ve daha değişik bir kıyafetle kalıyor Sandy bebek. Görüyorsunuz. 3 yaşından büyük çocukların rahatlıkla oynayabilecekleri bir oyuncak bu. Onların en yakın dostu olmaya aday. Kanal Market ekran reyonlarında Sandy Bebek'ten sadece 175 adet bulunmakta. 281 90 00 numaralı telefonu arayarak bize siparişinizi verdiğinizde bebeğiniz evinize, kapınıza kadar teslim edilecek. Bebeğin piyasadaki fiyatı 141 bin lira. Oysa Kanal Market'i arayıp ürünün koduyla birlikte siparişinizi verirseniz 125 bin liraya bu bebeğe sahip olabileceksiniz. Bizler sizlerin telefonunu bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere.
Bütün bebekli aileler, sizlere sesleniyoruz. Artık bebeğiniz sigara içmenize engel olmayacak. Size mucizevi bir ürün sunuyoruz. Polinex Smoke Grabber. Polinex Smoke Grabber ile çocuklu evler, ofisler, misafir salonları ve toplantı odaları artık duman altında kalmayacak. Bir sigara yakıp derin bir nefes çektiniz. Daha sonra sigaranızı normal bir kül tablası yerine Polinex Smoke Grabber duman emme cihazının kül tablasına yerleştirdiniz. İşte sigaranızın dumanı artık havaya yayılmayacak. Çünkü Polinex Smoke Grabber'ın yüksek emici gücü ve filtresi sigaranızın dumanını ve tütün kokusunu emecek, odanızın ya da bulunduğunuz ortamın duman olmasını, tütün kokmasını engelleyecektir. Bunun dışında üstünüz başınız ve elbiselerinizde sigara kokmayacaktır. Sigaranız bittikten sonra Polinex Smoke Grabber'ın kapağını kapatmayı unutmayın. Bu sayede kül tablası kokusu odaya yayılmayacağı gibi söndüğünü zannettiğiniz ama için için yanmakta olan sigaranız kendiliğinden sönecek ve herhangi bir tehlikeyi önleyecektir. Polinex Smoke Grabber'ın kül tablasını temizlemek de çok kolay. İster su altına tutarak, ister bulaşık makinesinde istediğiniz gibi yıkayabilirsiniz. Fakat gövde bölümüne su kaçırmamaya özen gösterin. Ürünün kapağını 90 derece açtığınızda kül tablası bölümü kendiliğinden ana gövdeden ayrılacak ve rahatça yıkamanıza olanak sağlayacaktır. Dizayn olarak da gayet şık bir biçimde hazırlanmış olan Polinex Smoke Grabber her eve, her ofise ve her mobilyaya uymaktadır.
Sağlığın güvencesi olan Polinex Smoke Grabber sadece iki büyük pille çalışarak büyük işler başarır. Uluslararası başarısı dünyaca belgelenmiş olan Polinex Smoke Grabber, Amerika Birleşik Devletleri Patent ve Tescilli Markalar Dairesi'ne kayıtlı bir üründür. Polinex Smoke Grabber'ın kapağı 30 ve 50 derecelik iki aşamada isteğinize göre açılarak size rahat kullanım imkanı sağlar. İşte size nefis, güzel ve sağlıklı bir ürün. Bu aleti aldığınızda bütün sigara içmeyenler size teşekkür edecektir. Ürün kodu U1249. Ürün adı Polinex Smoke Grabber. Kanal Market fiyatı 295.000 lira. Kanal Market'in Kanal 6'daki ekran reyonlarından nasıl alışveriş yapacaksınız? Ekranlarınızda görüp satın almak istediğiniz ürünün adını ve sipariş kodunu İstanbul 281 90 00 numaralı telefona bildirdikten sonra yapmanız gereken tek bir işlem var. Garanti Bankası Güzelbahçe Şubesi'nin 620 02 67-0 numaralı hesabına satın almak istediğiniz ürünün veya ürünlerin tutarını havale etmek. Türkiye'nin her yerindeki Garanti Bankası şubelerinden rahatlıkla yapabileceğiniz bu işlem için sizden hiçbir şekilde ek ücret alınmayacak. Ancak havale yaparken telefon operatörlerimiz tarafından sizlere verilen sipariş numarasını bildirmeyi unutmuyorsunuz. Hesap numarasını tekrarlıyorum. Garanti Bankası Güzelbahçe Şubesi 620 02 67-0. İşte size yine hayatınızı kolaylaştıracak evinize güzel bir alet sunuyorum. Bundan böyle bahçenizi sularken, balkon ya da banyonuzu yıkarken kova kova su taşımak, ağır kaldırmak zorunda kalmayacaksınız. Hatta ve hatta bel ağrısı bile çekmeyeceksiniz. Tüm bu zorlukları kullanımı gayet basit, şık, dekoratif bir aletle aşacaksınız. İşte Kanal Market'in sizler için yurt dışından ithal ettiği hortum ucu.
Bu ucu hortumun ucuna takın ve lokal olarak istediğiniz yeri sulayın. Bu hortum ucunun önemli özelliklerinden biri de suyun akış hızının da ayarlanabilmesi. Suyun yavaş, hızlı ya da serpintili yani fıskiye gibi gelmesini ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca ikide bir de çeşmeyi açıp kapamanıza gerek yok. Çünkü çeşmenin yaptığı işi bu hortum ucu da yapabiliyor. Çeşitli çiçek motifleri biçiminde üretilmiş bu hortum ucu son derece dekoratif ve sevimlidir. Hortum ucu yalnız Kanal Market'te satılır. Değişik renklerdeki çiçeklerle bezenmiş bu hortum uçlarından bir tane de siz alın ve hayatınızı çok ucuza kolaylaştırın. Ürün kodu U1247. Ürün adı hortum ucu. Kanal Market fiyatı 150.000 lira.